Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel şal modelinin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı hoş bir model. Ee, çok kalın değil arkadaşlar, mevsimlik bir model. Böyle baharlık. Yapımı da gayet kolay, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Ee, burada simli şal ipi kullandım. Ee, tüylü şal, şal, şal ipi kullandım arkadaşlar. Angora tarzı. Şimdi sizinle birlikte şöyle tüysüz şal ipiyle öreceğim. Deneyeceğim nasıl olacak diye. E, tığ olarak da altı numara şöyle göstereyim. Tığ kullandım. Hazırsanız hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yedi tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Zincirle birlikte üç tane oldu. iki zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya yine üç trabzan daha yapıyorum. Bir doluyoruz, iki defa da çekiyoruz. iki zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Evet, ilk sıramız bu şekildeydi. Şimdi çeviriyoruz. Tığıma doladım. Kenar balık sırtı olacak. Hemen zincir yuvasına üç trabzan yapıyorum. iki, üç, iki zincir. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. üç, dört zincir çekiyoruz. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına üç trabzan. bir, iki, üç, iki zincir. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Çevirdim. İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Tığıma doladığım balık sırtının içine üç trabzan. iki, üç, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız sağ üst köşede üç nokta var. Oradan hız ayarını yavaşlatabilirsiniz. Yavaş yaptığımı düşünenler de hızlandırabilir. Evet, dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu yuvaya, zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. dört zincir çekiyorum.
Aynı yere tekrar başına dolamadan batıyorum. Bir tane pipirik yapmış olduk. dört zincir. Tığıma doladım. Balık sırtına geçiyorum. üç trabzan. iki, üç, iki zincir. Aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Çevirdim. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. Yine kenar balık sırtını yapıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, iki, üç. Evet, dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Buradaki zincir yuvasına bakın, buraya başına dolamadan batıyorum. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşı zincir yuvasına batıyoruz. Buradaki pipiriye batmıyoruz. Karşı zincir yuvasına batıyoruz. Başına dolamadan. dört zincir. Kenar balık sırtını yapıyoruz. üç trabzan, iki zincir, aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. Çeviriyoruz. Balık sırtımızı yapıyoruz. üç trabzan, iki zincir, aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Balık sırtından sonra hep dört zincir çekiyoruz. Öncesinde ve sonrasında. dört zincir çektim. Bakın buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Pipirikten sonra altı zincir, üzerinde altı zincirim var. Onu çiçek yuvası diyelim. E, çiçek yuvası olarak kabul ediyoruz. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yaptım oraya. dört zincir. Trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Aynı zincir yuvasına alttan girerek bir trabzan daha yapıyorum. dört zincir. Trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. Aynı yere üçüncü trabzanımı yapıyorum. dört zincir. Tepesine başına dolamadan batıyorum. beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz aynı yuvaya. Dördüncüyü yapıyorum. dört zincir. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum.
dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir. Bakın buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. dört zincir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. Balık sırtına geçiyorum. Evet, balık sırtını anladınız arkadaşlar. Tamamlayalım ve dönüşte balık sırtını yine yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Kenar balık sırtını yine yaptım. Çiçekten sonra ne yapıyoruz? Ee, balık sırtını yaptık. dört zincir çekiyoruz. üç, dört. Çiçekten sonraki sırada hemen buraya başına dolamadan batıyorum. Şöyle modelime ben yine de bakayım. Evet. Diğer çiçeğin zemini olsun diye, altında böyle pipirik olsun diye dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Aynı yere tekrar batıyorum. Başına dolamadan. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ortadaki çiçeğin ortasındaki trabzanlı pipiri, pipiriğine başına dolamadan batıyorum. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer zincire başına dolamadan batıyorum. Burada da burada yaptığım gibi dört zincir çekiyorum. Pardon, özür dilerim. Ee, pipiriye batalım arkadaşlar. Pipiriye battıktan sonra üç, dört zincir çekiyoruz. Tekrar pipiriye başına dolamadan batıyoruz. Bunu unutmayalım. Ne yaptık? Pipiriye battık. Başına dolamadan dört zincir çektik. Aynı yere battık. Şimdi altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Balık sırtının yanındaki zincire başına dolamadan batıyorum. Buraya da buradaki gibi pipirik yapıyorum. dört zincir. Aynı yere başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Kenar balık sırtını yapıyorum. Evet, balık sırtını tamamlayalım. Bir üst sırayı da yapalım. Balık sırtısını. Sonrasını göstereceğim. Sıram bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bir üst sıraya geçtim. Balık sırtını yine yaptım. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu pipirin üstünden atlıyorum. Buradaki zincire batıyorum. Çiçek yuvası oluşsun diye. Her çiçeğimiz üç sıradan oluşuyor.
Evet. Karşıya başına dolamadan battım. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Çiçeğin tepesindeki pipire başına dolamadan batıyoruz. Başına dolamadan battım. dört zincir. bir, iki, üç, dört. Hemen sol taraftaki zincire başına dolamadan batıyorum. Çiçek yuvası oluşması için altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Karşıdaki zincire batıyorum. Pipireye batmıyorum. Zincire batıyorum. Başına dolamadan. dört zincir. Kenar balık sırtına geçiyorum. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Her sırada her sırada değil de e, çiçeğimiz bir tane artıyor arkadaşlar. üç sırada bir çiçek yapıyoruz. Her seferinde bir tane artıyor. Şimdi hem buraya yapacağız bir sırada hem de buraya çiçek yapacağız. Evet, kenarımızı yapalım arkadaşlar. Tekrar bir üst sıraya geçelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, bir üst sıraya geçtim. Balık sırtını yaptım. Şimdi dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen zincir yuvasına bakın, buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Pipirin üstünde altı zincir çekmiştik. O zinciri alttan girerek trabzanlı pipirik yapıyoruz. Bir trabzan yaptım, dört zincir. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. dört zincir tepesine batıyorum. beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz. Diğer çiçeğimizi yaptığımız gibi. dört zincir tepesine batıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Buradaki bakın hemen yan tarafta zincir yuvası var. Buraya başına dolamadan batıyorum. dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Bakın pipirin üstüne başına dolamadan batmışım. Hemen sonrasındaki zincir yuvasına şöyle buraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir tığıma doladım. Pipirin üstündeki altı zincir çektiğimiz yuvaya yine çiçek yapıyoruz. iki, üç, dört. beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz. İkinci trabzanımı yaptım. dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. dört zincir tepesine batıyorum.
Dördüncüyü yaptım. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Dört zincir tepesine başına dolamadan batıyoruz. Bir zincir çektik. Beş tane oldu. Yandaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Dört zincir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. Kenar balık sırtına geçiyorum. Evet, bu sıramız da bu şekildeydi. Böyle sıramızı tamamlayalım. Bir sıraya geçelim. Ben yine göstermek istiyorum. Evet, bir sıraya geçtim. Çiçeği yaptık. Ondan sonraki sırada ne yapıyoruz? Bunu unutmayın arkadaşlar. dört zincir çekmiştik. Çektim şimdi, çektim, çekmiştik diyorum. Buraya zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum çiçekten sonra. Sonrasında dört zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar başına dolamadan batıyoruz. Yani pipirik yapıyoruz. Tekli pipirik. altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçeğin ortasındaki pipire, trabzanlı pipire başına dolamadan batıyorum. dört zincir, iki, üç, dört. Aynı pipireye tekrar başına dolamadan batıyorum. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın iki çiçek arasında burada tepecik var, yuvacık var. Ona başına dolamadan batıyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Ve aynı yere başına dolamadan batıyorum. Pipirik yaptık. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer çiçeğin ortasındaki trabzan pipireye başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Aynı yere tekrar başına dolamadan batıyorum. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenardaki zincire başına dolamadan batıyoruz. Buraya tekrar dört zincir çekip bir tane pipirik yapıyoruz. dört zincir, kenar balık sırtına geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle oldu yuvamız. E, yuvamız diyorum, sıramız. Evet, kenar balık sırtını yapalım. Bir sıraya geçelim. Yine göstermek istiyorum. Evet, bir üst sıraya geçtim. Kenar balık sırtını yaptıktan sonra dört zincir, yine bir alttaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu pipiriğin üstünden atlayıp öbür taraftaki zincire başına dolamadan batıyorum. Buraya çiçek yuvası yapmış olduk. dört zincir, iki, üç, dört. Çiçeğin tepesindeki pipire başına dolamadan batıyoruz. Buraya çiçek yuvası olmaz.
Tepesine battık. bir, iki, üç, dört zincir. Öbür taraftaki zincir yuvasına batıyorum başına dolamadan. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu pipiri atlıyorum. Sonrasındaki zincire batıyorum. Buraya da çiçek yuvası yapmış olduk. dört zincir. Pipirin tepesine bakın, çiçeğin tepesindeki pipirin tepesine başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşı zincire batıyoruz. Pipiri atlıyoruz. Karşısındaki trabzana batıyoruz. Zincire batıyoruz. dört zincir. Kenar balık sırtını yapıyorum. Evet, böyle bu sıramda bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, yine kenar balık sırtını yapalım. Bir üst sırada çiçeğin yapımını yine göstereceğim. Evet, sırayı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Balık sırtından sonra dört zincir çektik. Sıradaki zincire ne yapıyoruz? Başına dolamadan batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığımıza doladık. Pipirin üstündeki yuvaya çiçek yapıyoruz. Bir trabzan, dört zincir tepesine batıyorum. beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz. Arada zincir yok. dört zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Aynı yere üçüncüsünü yapıyorum. dört zincir tepesine batıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. dört zincir tepesine batıyorum. Eminim anladınız. O yüzden hızlı geçiyorum çiçekleri. Beşincisini yapıyorum. Kapattım ya da tepesine battım. Bir zincir. Sıradaki zincir yuvasına bakın. Çiçeğimizi yaptık. Sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Öbür tarafına, zincirin öbür tarafına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir tığıma doladım. Pipirin üstündeki zincir yuvasına yine çiçek yapıyoruz. dört zincir tepesine batıyorum. beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş. Bir zincir, sıradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Bakın bir sonraki zincir yuvasına başına dolamadan batıp bir zincir pipirin üstündeki yuvaya yine beş tane trabzanlı pipirik yapıyoruz. Hızlı yapıyorum dediğim gibi, anladığınız o yüzden. üç, dört, tepesine batıyorum. beşinci trabzanımı yapıyorum. dört zincir, tepesine başına dolamadan battım. Bir zincir, buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. dört zincir, kenar balık sırtına geçiyorum. Evet, böyle eminim bundan sonra anlarsınız arkadaşlar nasıl yaptığımızı. Böyle bir sırada tekli pipirik yapacağız. Hem buraya hem tepeye, çiçeğin tepesine. E, modelimizin bitişi de bu şekilde. Son sırası bu şekilde olacak. Ne kadar yapacaksınız arkadaşlar? Böyle bu uç kısmı buradan şöyle bu uç kısmı bir metre olasıya kadar yapın. Omzunuza atın. Yeterliyse tamamdır. Şöyle yayvan olması için arkadaşlar böyle geniş olması lazım. Genişçe ilerlemesi lazım. Şöyle üçgen şeklinde ilerliyorsa olmaz. O yüzden zincirlerinizi geniş tutun. E, kenarına da püskül yaparsınız arkadaşlar. Böyle inşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Böyle de e, güzel oldu. Ama bu daha güzel durdu sanki. Değil mi? Evet, beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. ören hanım nokta com web sayfamda ziyaret etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.